Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle yeni ücretsiz mega kutu geldi. Bunu açacağız. İlk burada ücretsiz kutu varmış. Bunu açalım. Ve oyunun sesini kısayım ben. Mesela mega kutuda. Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Ben bir taktik yapıp geleyim. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Diğer hesabımda da açacağım bunu. Hadi bakayım. altı yazdı. Ne çıkacak? Aa, Surge! Oha! Surge çıktı arkadaşlar. Surge. Surge arkadaşlar. Surge, Surge, Surge. Oha! Yuh, Surge çıktı arkadaşlar. Yuh. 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 Surge çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar savaşta. Arkadaşlar ben diğer hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar bakın. Bak bu taktiği deneyin bak. Dur. Bak bu taktiği ya ya. Bu taktiği deneyin. Ben az önce bunu denedim. Hadi sen de kabul et. Bak bu taktiği yapayım. Bak bunu az önce bunu az önce dur. Bunu az önce denedim. Surge çıktı. Şimdi ay yanlış yere bastım. Şimdi böyle rastgele basın. Tamam. Şimdi açın.
Açtım. altı yazdı. Allah'ım inşallah karakter verir. Buna da Piper çıktı. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar bu taktiği deneyin, çıkar. Dur. <laughs> Arkadaşlar Surge çıktı. Surge çıktı ya. Allah'ım inanamıyorum, inanamıyorum ya. Nasıl Surge çıkabiliyor? Ben artık Surge'ü nasıl oynarım? Allah'ım yüzüme baktım. Harbi herkese veriyor ha. Nedense herkese vermiştir yani. Bana iki hesabıma da karakter verdi. Bakalım. Ay. Erdem'in vermiş mi? Vermiştir bir tane ona da. Ha, ona vermemiş. Arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüş... Şurada bir tane daha ücretsiz varmış. Bunu da açalım. Bundan da bir şey çıkmaz yani. Görüşürüz. Bay bay. Dur <laughs> yine yapayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.